Dünya Ortak Mirası Son Akşam Yemeği isimli tablonun çalınması üzerine G8 ülkeleri Türkiye'ye ambargo uygulama kararı aldı. Sayın izleyicilerimiz, ayrıca Avrupa Birliği
Lan yine televizyon mu izliyorsun lan?
Yok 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 abi.
Ziyanlık. İyi sofrayı hazırlamışsın, aferin. Hadi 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 bakalım. Hadi.
Evet. Biraz sağ Kadir, sağ Kadir. Hadi çek kendini, çek çek çek. Buraya. Tamam dur. Biraz bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Kadir dur. Tamam bırak öyle. Çok güzel oldu.
Yani şimdi paha biçilemeyen tablo bu muymuş yani Nevzat abi?
Şimdi ne özelliği var abicim bunun?
Hiç. Vallahi kanım şu rakı gibi aksın ki ilkokulda ben bundan daha güzelini yapıyordum Nevzat abi. Ama bizimkiler cahil işte. Yok okusun, meslek sahibi olsun. Belki ben de bugün dünya ünlü biriydim. He?
Tabii abicim.
Neyse lan bırakın şimdi okul anılarını. Bunu biz aldık da nasıl satacağız?
O en kolay yanı Nevzat abicim.
Nasıl olacak lan o iş?
Bende o iş. Bende. Rahat olun abi.
Nedense hiç rahat değilim lan Cengiz.
Ben çok zor olacak zannediyordum ya Nevzat abi. Girerken çok korktum, elim ayağım titredi. Ama içeri girince bir rahatladım ben.
Kasmayı bırakıyorsun kendini ondan.
Yok kastırmadım abi.
Efendim? Bağla. Buyurun Sayın Bakanım.
Komiser efendi, 72 saat içinde tabloyu buldun buldun. Bulamadın kendine karakol ara.
Şimdi Sayın Bakanım, şimdi şu... Alo. Tabloyu bul diye tutturmuş. Tabloyu bul, tabloyu bul. Hırsızlar bulamıyor tabloyu, ben nasıl bulacağım tabloyu ya? Gel.
Komiserim.
Gel Şafak'cığım gel.
Canınız mı sıkkın?
Sence? Ne oldu, bir şey mi var?
Düşündüm de komiserim. Tabloyu ilk gelen ekip mi aldı acaba?
O benim de aklıma geldi biliyor musun? Ama işte bunlar kim? Kim için çalışıyorlar? İngilizler olamaz çünkü. Niye? Peter Brown da işin içinde olurdu. Ama o iş içinde değil.
Ruslar da olamaz. Ruslar olsa Sinan işin içinde olurdu.
O zaman iki seçeneğimiz kalıyor. Ya İtalyanlar ya da bizim çocuklar. Ama baştaki soruya geri dönüyoruz. Kim bunlar? Kim için çalışıyorlar bunlar? Gel!
Komiserim, bir kadın sizinle görüşmek istiyor.
Kadın mı?
Evet komiserim.
Kimmiş?
Maria Antoinette.
Marie Antoinette.
Marie Antoinette.
Kim?
Peter Brown'un nişanlısı.
Aa! Çağır, çağır. Çağır oğlum gelsin, çağır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oturabilir miyim?
Lütfen buyurun, lütfen. Nasıl yardımcı olabiliriz size?
Lan Peter Brown. Ne karıştırıyorsun oğlum sen? Ha? Bana bak. Bana kendi memleketimde kazık atmaya çalışma, anladın mı? I will fuck your midwife.
Bugger off, mate. I'll rip your balls off and feed it to the dog, so don't fuck with me.
Has fuck'tır lan!
Ha, şuraya, şuraya dur dur. Tut tut.
Buyur kardeşim.
Efendim bizde bir eser var da onu satmak istiyoruz dışarıda. Bir bakabilir misiniz?
Tabii bakalım.
Ne kadar eder abicim?
Size güle güle kardeşim. Biz böyle şeyler almıyoruz canım. Hadi güle güle. Hadi size iyi günler.
Abi olay ne?
Ya görmüyor musun Namık abi? Amına kodumun sinyalcileri. Son akşam yemeği gündemde ya. Hemen sahtesini yapıp bize çakmaya kalkıyorlar. Ulan İstanbul'u siktiniz. Sıra bize mi geldi orospu çocukları ya?
Oo, hoş geldiniz.
Beyefendi iyi günler.
İyi günler.
Ya bizde böyle bir nefis nadide parça vardı acaba biz bunu satmak istiyoruz.
Güzel parça.
Evet abicim.
Boyası, fırça darbeleri falan iyi taklit edilmiş. Bunun için size bir akşam yemeği parası vereyim. Daha fazla da para etmez zaten.
Etmez mi?
Etmez.
Buna milyon dolar verenler var. Sen ne diyorsun lavuk?
Lan düzgün konuşun.
Tamam.
Benim başım belaya sokmayın. Çıkın lan dışarı dükkandan.
Dayı, dayı.
Çıkın dışarı.
Dayı, dayı sen Nevzat abiye dua et. Sen Nevzat abiye dua et dayı.
Lan beyler, İstanbul'un göbeğinde çalıntı tabloyla dolaşıyoruz. Lan siz niye olay çıkartıyorsunuz? Niye sinir yapıyorsunuz? Adam polis çağırsa ne yapacağız? Niye dalaşıyorsun herifle?
Ya o benimle dalaşabilir mi Nevzat abi ya? Nevzat abime bak ya. Allah canımı alsın, un ufak ederim onun kemiklerini.
Ben onu mu diyorum lan?
Abicim Nevzat abim ne diyor, sen ne diyorsun ya? Ya adamı döversin döversin de polis gelse tablonun hesabını nasıl verecektik diyor.
Ha, abi kusura bakmayın ya. Ama abi duymadın mı lavuğun söylediklerini ya? Ya bir akşam yemeği parası edermiş, daha fazla da etmezmiş. Bak bir de espri yapıyor. Ya bırak şunun kemiklerini un ufak edeyim.
Saçmalamayın. Devam ediyoruz. Hadi yürüyün.